Burası dünyanın en garip okuluydu. Bu okula sadece kızlar gidiyordu ama burada gerçek anlamda bir ders ya da eğitim yapılmıyordu. Her gün sadece tek bir görevleri vardı. Sabah uyanmak, sıraya geçmek ve kameranın önünde yüzlerini yıkamak. Eğer biri sadece birkaç saniye bile gecikirse hemen alarm çalıyordu. Sofya sadece 3 saniye geç kalmıştı ve korumalar hemen geldi. Onu yakalayıp cezalandırılmak üzere götürdüler. Bu okulda kalan tüm kızlar yetimdi. Her gün kameranın önünde bir vitamin hapı almak zorundaydılar. Öğretmen eğer bu hapı almazlarsa hasta olacaklarını söylüyordu. Ama o gün Sofya farklı bir şey yapmaya karar verdi. Julia'yı banyoya götürüp sessizce "Julie, bundan sonra bu hapı alma" dedi. Julie bunu duyunca sinirlendi. Tam o anda müdür geldi. "Bugün size yeni kıyafetler vereceğiz" dedi. Kızlar çok sevindi. Ancak kıyafetlerin üzerinde garip yazılar vardı. Kız bu yazıları sorduğunda öğretmen "Bu senin yeni adın. Artık bu isimle tanınacaksın" dedi. Tüm kızlar mutluydu ama Sofya'nın yüzü asıktı. Bir şeylerin ters gittiğini hissediyordu. Julia'ya tekrar "Bugün hapı alma" dedi. Julie kameranın önünde hapı almış gibi yaptı. Sonra hemen banyoya girip tükürdü. Korkudan ağlamaya başladı çünkü o gün okulun kurallarını çiğnemişti. Yatağa uzandı ama uyuyamadı. Gözlerini açtığında sadece 3 dakika içinde tüm arkadaşlarının derin bir uykuya daldığını gördü. O an Sofya sessizce yanına geldi ve fısıldadı. "Biz vitamin hapı falan almıyoruz. Bunlar uyku hapı." Odanın dışında ayak sesleri duyuldu. Bir sonraki anda öğretmen bir korumayla birlikte içeri girdi ve iki kızı odadan dışarı çıkardı.